Herkese merhaba arkadaşlar, bugün P U B G oynuyoruz. Yanımda abim var.
Target, everything looks so easy.
Abi selam ver.
Walk through the flame and fire. Hot girl standing on peak.
Evet. Yine arkadaşlar hızlıca başladık maça.
One day you'll see me coming. Walk through the
Bakalım win alabilecek miyiz? Win alma ihtimalimiz
Yüksek.
yüksek. Evet öyle diyeyim, yüksek. Arkadaşlar ee, maça başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Ee, daha büyümemiz için, tanıdık olmamız için like atarsanız sevinirim. Dur ben şunları bir sürüm atayım ya. Bekle bekle, gel gel gel. Oğlum bakayım. Oğlum sürüm at, sürüm sürüm. Ya karşı karşılıklı sürüm yapalım. Bir, iki, üç. Ya oğlum bir gidin, TikTok videosu çekiyoruz burada. Kıyafeti beş dolar. Hızlıca midden şey atacağız, atlayacağız arkadaşlar. Oğlum abi uçak vermişsin ya. beş bin üç yüz mü? Abi benim oyunu çok oynuyor. Ben uzun zamandır girmiyorum. Uzun zamandır girmediğim için de çok rank da kasamıyorum. Altın birim. Tekli oynuyorum. Tekli oynuyorum altın birim. Ama platin oldum. Platinden düştüm. Altın bire. Çok adam var altında da. Görmedim değil. Ama silah olursa çok mutlu olurum. Kana beni koru ben. Net öldüm ya. Ama bana bir silah ver. Ya bana P doksan işimi görür mü? He. Görür mü? He. Görür. Gibi. Kana bir fazladan adam akıllı silah var mı? Şey verirsen sevinirim de. P doksan. Nasıl lan? What the fuck? Kana beni al. Kana çabuk.
Adam nerede?
Çatıda ya, büyük evin çatısı.
Kaan abi çabuk.
Geliyorum be, geliyorum.
Rush yapıyorlar. Geldiler ya. Heh, çabuk. Girdi burada. Burada. Öldüm ya.
Nasıl ya?
Ya nasıl?
Benim konuştuğum adam gibi.
Arkadaşlar bu eli saymayın. Bu eli pas geçin siz. Durduracağım, hemen ele geçtiğimizde söyleyeceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni tura şimdi geçiyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Ee, bu sefer yine karşınızdayız. Bu sefer şuraya atlayacağız, oradan gideceğim. Bu sefer garanti alıp buraya atlayacağım. Oradan güzel bir dürbün bulursam keseceğim. Bulamazsam buradan rush yapacağım. Abi adamlar hile mi açmış? Bu arada burada iyi loot varmış. Yeni fark ettim. Hayatımda hiç buraya atlamadığım için yeni fark ediyorum. Mantıklı bir sebep mi? Değil. O yüzden susacağım. Kaan abi biraz loot bize bırak. Nerede adam? Gerçekten buradaki adamı pompalıyla mı vurdu? Kaan abi adamların mükemmel lootu var. Hiç uğraşmadan pısırık pısırık girelim. Şurada mı adam? Şurada mı adam?
Ses gel.
Ses var.
Ses var.
Ha. Hayda, birinde yirmi dört var, işimiz zor. Çok uzak oynamayalım. E bir de susturucusu bile. Oha. A K mi? Kaan abi. S K S var, alacak mısın? FAMAS var. Peki. Peki P doksan? Ne?
Hayır.
Oğlum senin loot'un yok ki.
Var var var.
A K var, A K.
Alırım işte.
Ne?
Alırım.
Bak burada.
Büyük ev. Aha kar doksan sekiz. Kaan abi güzel bir dürbünün var mı?
Al al doksan sekiz al.
Ne?
İkili al oyna. Kar doksan sekiz sonra alırsın. İkili al oyna.
Oğlum ama adamlar uzak. Adamlarda yirmi dört var yani.
Olsun işte. Benim işte kar doksan sekiz dersen silah bulma, bulma ihtimali yüksek.
Kaan abi adam var. İki kişiler Kaan abi. Burada benim evimde. Kaan abi geldiler.
Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Gelmedim, birini aldım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Aldın mı? Aldın mı?
Bütün adam bana sıktı be.
Kaan abi çabuk buraya gel. Adam rushlayacak Kaan abi gel buraya. Çatıda çatıda ben de biliyorum. Ee, var var. İki tane var.
Bombası var. Biraz. Gitme, gitme, gitme. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Görüyor musun? Bence hiç deneme.
Hı.
Al çıktım. Ben sizlerden üst kata çıktım.
Sen mi?
Evet tamam.
Adam nerede? Kanam galiba öldü. Yok, ölmemiş. Adam bana tava attı benden. Kanam adam bayıldı. Onun lootunu biz alalım. Onun lootu müthiş.
Ama ama çok güzel ya.
Ama loot alırsak bunu alırız. Hı. Gel içeri git hemen. Gel buraya. Bu arada adamın lootu müthiş. Ben loot'a çöktüm.
Benim
Senin evinde.
Evet.
Adamı alabilir misin? Alamaz mısın? Yani adamsın.
Buradaki adamlar mı?
Oğlum lazer vardı bu adam. Ne kadar burada? Allah Allah Allah. No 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 no. Kanam çabuk dal. Çabuk dal. Beni kurtar, ben kendi lootumu alırım.
Don't give up. Your teammates need you.
Kanam dal, adamda bir şey yok. Biz ve famas var.
O yüzden kaçıyorum.
Ne? Tamam beni kurtar, ben direkt çatıya uçup o adamı alacağım.
Sanmam, sanmıyorum.
Ne?
Sanmıyorum.
Ya sanmıyorum. Alamayacağımı. Ama o adam oraya nasıl çıktı ben görmeden?
Bizonu var dedin Ayberk. Adam büyük ihtimalle orada daha yeni doğmuştu.
Yani biz onu başka türlü bulamıyor mu? Adamsın sen. Ben şimdi gidip
Bir arıyorsan doğmuş oradan al.
gidip midden silah senin beni kendi lootumu alacağım. Ben ağzına tükürdüm.
Arkamda.
Bu arada atladım.
Ben bakıyorum adama. Adam çatıda değil büyük. Yani gözükmüyor çünkü. Orada mı adam?
Biz onu falan her şeye bırakmış ya. Bir şey bırakmamış. Atlamış ya da alana doğru gidiyor.
Adamlar ölür inşallah.
Umarım ölürüm. Koşmaya başlarsa zaten ben de ölürüm. Sağ var değil mi?
Arkadaşlar galiba bu yeni alacağız. Çok uzun zamandır konuşmuyorum. Ya ağzına tükürdüm çocuk ana, beni öldürdün burada, çabuk gel. Çabuk ana. Adam beni al, beni al. Bak zehir de var burada. Sen Allah aşkına bak, ölmek istemiyorum. Sen de can bas, ölme. Ölme ölme, sen de can bas. Hadi çabuk, hızlı hızlı seri. Ölüyorum. Ya nasıl? What?
Ben öldüreyim mi bir tane?
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye.